Kahramanmaraş Merkez depremlerin birinci yıl dönümü dolayısıyla Düzce'de anma programı düzenlendi. Büyük Cami önünde gerçekleştirilen anma programında deprem fotoğraflarından oluşan sergi açıldı. Aynı zamanda programda afet bölgelerinde görev yapan arama kurtarma derneklerinin standları da kuruldu.
Açalım biraz.
Allah razı olsun. Hepimizin kandili mübarek olsun.
Benim moralimi bozmayacağım. Yok, benim moralimi bozmayacağım.
Düzcelilerin duyarlı davranarak deprem bölgelerine yardım yaptığını anlatan Vali Selçuk Aslan, Düzce halkı bir ve bütün oldu. Tabiri caizse Düzce halkı yardımda yarıştı. Deprem bölgesine 781 arama kurtarma uzmanları olmak üzere 1865 personel, 468 araç ve ekipmanla desteğe gidildi dedi.
Düzce halkı bir ve bütün oldu. Deprem bölgesine adeta yardımda yarıştı. Bu kapsamda deprem bölgesine 781 arama kurtarma uzmanları olmak üzere 1865 personel ve 438 araç ve ekipmanla desteğe gidildi.
Depremzedeler için binlerce konteyner üretildiğine dikkat çeken Aslan, Düzce konteyner üretim üssüne döndürüldü. 10.160 konteyner Düzce'de üretilip deprem bölgelerine gönderildi. 6227 depremzede Düzce'de misafir edildi. Düzce'den deprem bölgesine 252 tır, 274 panelvan dolusu yardım malzemesi Düzcelilerin yardım seferberliğiyle gönderildi. Düzce 1999 depremlerini yaşamış, depremlerin ne olduğunu bilen bir şehir olarak üzerine düşeni sonuna kadar yerine getirdi diye konuştu.
Düzce adeta bir konteyner üretim üssüne döndürüldü. 10 bin tanesi İl Özel İdaremiz koordinasyonunda üretilen konteynerler olmak üzere banyo, tuvalet konteynerleri, depo ofis konteynerleri dahil olmak üzere 10.160 konteyner Düzce'de imkan ve kapasitesiyle üretilerek bölgeye sevk edilmiş. Yine 6227 depremzede kardeşimizi Düzce misafir etmiş bu süre içerisinde. 252 tır ve 274 panelvan dolusu aklımıza gelecek hijyeninden gıdasına her türlü malzeme Düzce'deki yardımseverlerin seferberliğiyle toplanarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın ihtiyaçları giderilmiş. Yani Düzce 99 depremlerini yaşamış, depremin ne olduğunu bilen bir şehir olarak üzerine düşeni sonuna kadar yerine getirmiş.